Ekip yok mu? Ekip yok mu? Abi! Ben almaya. Hüseyin.
O tesis de burası. Tesisin bir bölümü yıkıldı. Arkadakiler ağır hasarlı.
Enkazdan çıkarılanın, yaralıların isim bilgisini istiyoruz. Enkazdan çıkar.
Serkan Budak, SAR Balıkesir Temsilci Yardımcısıyım. SAR Arama Kurtarma ve Acil Yardım Derneği Türkiye genelinde 11 ilde temsilciliği bulunan 3500 gönüllüsüyle sırf arama kurtarma üzerine faaliyet gösteren bir dernektir. AFAD'ın 2025 yılı TAMP planı kapsamında bugün düzenlemiş olduğu tatbikata 17 kişiyle katılım sağladık. Balıkesir'deki temsilciliğimizde 28 kişi hafif seviye akreditasyonunu tamamlamıştır. Bu alanımızı kurduk. Bu alanımızdan sonra deprem olduğu ihbarını aldıktan sonra gerekli koordinatları alarak olay mahalline intikal ettik. Şu anda arkadaşlarımız çalışıyorlar. Biraz sonra yaralıyı çıkartacaklar. Herhangi bir afet durumunda çok fazla gönüllüye ihtiyaç olmaktadır. Bu konuda eğitim almak istiyorsanız, yetişmek istiyorsanız ve bir nebze birilerine dokunmak istiyorsanız sizi bizim gibi STK'lara arama kurtarma üzerine eğitim almaya davet ediyorum.
Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında Balıkesir AFAD Müdürlüğü'nün düzenlediği deprem tatbikatında biz de Altıeylül Belediyesi Arama Kurtarma ekibi olarak yer alıyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Hakan Şehirli göreve geldiği ilk günden beri bu konuya çok hassasiyetle yaklaşmıştır. Biz de Altıeylül Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü olarak gönüllü Albak ekibini kurduk. Şu anda 41 kişilik gönüllü Albak ekibimiz sahada gördüğünüz üzere tatbikata katılım sağlıyor. Eğitimlerimiz devam ediyor. Türkiye'nin bir gerçeği, bölgemizin bir gerçeği deprem bölgesi olmak ve biz de buna her zaman, her daim hazır olmaya çalışacağız.
Burada Balıkesir ili AFAD Dairesi'nin düzenlemiş olduğu tatbikatta bulunuyoruz. Gönen Arama Kurtarma Derneği 99 depreminden sonra kurulmuş olan federasyon üyesi derneklerden bir tanesidir. Şu an ekibimizde sahada çalışan 16 arkadaşımız bulunuyor. Gönen Doğal Afetler Arama Kurtarma Derneği Balıkesir'deki 7 dernekten akredite olmuş dernekler arasında bulunan bir dernek. Sivil toplum kuruluşlarında yer almak isteyen tüm vatandaşlara sesleniyorum. Siz de birine el uzatmak istiyorsanız herhangi bir sivil toplum kuruluşunda görev alabilirsiniz.